Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bileklik modelinin adı Chevron bileklik. Chevron deseni bazı kültürlerde koruma, güç ve yön bulma anlamına gelir ve aynı zamanda simetrik yapısı nedeniyle de denge ve uyum temalarını simgeler. El yapımı olduğu için de özellikle dostluk bilekliklerinde kullanıldığında sadakat ve bağlılık anlamına gelir. Şimdi nasıl yapılıyor, malzemeler neler? Hadi ona geçelim. Ben bileklik standı kullanıyorum. İsterseniz masanıza bant yardımıyla ya da kıskaç yardımıyla, iğne yardımıyla da sabitleyebilirsiniz. Kullandığım etamin ipi kalın etamin ipi ama yün ipi de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kazak ipleri, makrome bileklik ipi de kullanabilirsiniz. Ama yün ipi kullanmanızı öneririm. Ben bunların her birinden iki tane kesiyorum. İki tane kesmemin sebebi bazen bileklik ipleri ince olabiliyor. Bu makrome bileklik iplerinde incelik tamamen çok böyle normal ama bu etamin iplerinde incelik biraz fazla ince. O yüzden iki kat kesiyorum. Toplamda 160 santimlik her bir ipten ikişer tane ip kestim. Siz bir renk keseceksiniz. Kaç renk kullandığınız tamamen size kalmış. İster 5 renk ister 6 renk kullanabilirsiniz. Bakın iki ucu birleştirdim ve tam orta kısmı ikiye katladım. Bu kısma 10 santimlik bir pay bırakıyorum ya da 8 santimlik bir pay da bırakabilirsiniz ve düğüm atıyorum. Bunu masama ya da bileklik standıma sabitliyorum. Bunu sabitledikten sonra renk renk ayırıyoruz. Birinci sıraya koyu mavi geldiyse sol tarafta, sağ tarafta da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Birinci sıraya koyu mavi yerleştiriyorum. Bakın iki tane ip kestim. Kafanız karışmasın lütfen. Siz bir tane ip kestiğinizi farz edin ve bu bir ipi solda ve sağda her sırasında aynı renk olacak şekilde dizin. Koyu mavi bir açık tonu mesela ya da kırmızı, yeşil, sarı, mavi diye dizebilirsiniz. Amaç ne? Birinci sıralar, ikinci sıralar, her sırada renkler aynı olacak. Renkleri düzenli bir şekilde dizdikten sonra sıra geliyor örüm kısmına. Örme de aslında mantığı böyle çok zor değil. Şimdi sol taraftaki birinci ipimi aldım sağ elime. Sol taraftaki ikinci ipi bakın. İpler karışabilir. Şöyle elinizle açın. Bakın soldan D yaptım. Alttan geçirdim, çıkardım ve yukarı doğru düğüm attım. Sağ elimdeki ip hep oynuyor. Sol elimdeki ip hep sabit. Her ipe iki düğüm atıyorum. Yine soldan D yaptım. Alttan geçiriyorum. Çıkarıyorum. Yukarı doğru bir tane düğüm atıyorum. Bu ipimin yapılışı bitti. Bu ipimi bırakıyorum. Bir sonraki renge geçiyorum. Soldan D yapıyorum bakın. Alttan geçiriyorum, çıkarıyorum. Yukarıya doğru düğüm atıyorum. Sol taraftaki ipim sabit, sağ taraftaki ipim oynuyor bakın. Yine soldan D yaptım, alttan geçirdim, çıkardım, yukarı doğru bir düğüm attım. Bir sonraki renkte de aynı şekilde. Şimdi bunun mantığını anladıktan sonra renkleri lütfen karıştırmamaya önem gösterin. Soldan D yaptım, alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğümümü atıyorum.
Aynı işlemi yine bir sonrakinde yine gerçekleştireceğim. Şimdi sol taraftaki ipimi her zaman sağ elime alıyorum ve soldan D yapıyorum. Sonuncu ipe gelene kadar bunu her ipte iki tane düğüm olacak şekilde yapıyorum. Bakın yine soldan D yaptım. Alttan geçirdim, çıkardım ve yukarıya düğüm attım. Sağ taraftaki iplerime geliyoruz. Bu ip ortada kalacak. Bakın aynı rengi aldım. Sağ elimi alıyorum. Sol elimdeki ip sabit. Sağ elim bakın parmağım arada. Yine D yapıyorum aslında. Alttan geçiriyorum, çıkarıyorum. Yukarı doğru düğüm atıyorum. Aynı işlemi yine tekrarlıyorum. Parmağım arada. Alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğümümü atıyorum. Birinci ipimi yaptım. Peki nasıl bakıyorum, yani nasıl ilerliyorum? Birinci ipim sol tarafta mesela koyu yeşilmiş. Bir sonraki açık yeşil. Yine bu sıralamayı kaçırmadan sağ elimdeki ipi oynatıyorum. Diğer ipim bakın aldım sol elime. Sağdan D yaptım. Yukarı doğru düğümümü atıyorum. İpleriniz birbirine karışabilir. İyice açın, güzelce örün. Tavsiyem budur. Yapa yapa öğreneceksiniz. Videoyu iyi izleyin. Elimi iyi takip edin. Anlatışım sizin kafanızı da karıştırabilir. O yüzden sadece ellerimi izleyerek de yapabilirsiniz. Mantığını anladıktan sonra yapım konusu kafanızda netleşiyor ve çok güzel örüyorsunuz. Daha önce anlattığım bir bileklik modeli. Çoğu kişi yaptı. Çoğu kişi denedi ve fotoğraflarını da attı bana. Anlatımı da bence iyi. Yani iyi olmasa bile, anlamadıysanız bile videoyu sessize alıp izleyebilirsiniz. Ortadaki iki ipi de sağdan ya da soldan olacağı fark etmez. İki tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Bakın ilk sıram bitti. İlk sıram bittikten sonra ikinci sıramı örmesi çok daha kolay oluyor. Çünkü renkler artık sırasını belli ediyor. Birinci ipimi aldım, sol taraftayım. İkinci ipim sol elimde. Sağ elimdeki ipi D yaptım. Alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğüm attım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğüm attım. Bir sonraki ipte de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Bakın sol elime aldım. Soldan D yaptım. Alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğüm attım. Sol elimde alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğüm attım. Bir sonraki ipte de aynı şekilde. Soldan D yaptım. Alttan geçirdim, çıkardım. Yukarı doğru düğüm attım. Her ipte iki düğüm. Yukarı doğru düğümümü atıyorum. Bir sonraki ipte de aynı şekilde. Bakın bileğinizin ölçüsü kadar bunu yapacaksınız. Bileğimizin ölçüsünü bilmiyoruz. Hediye yapacağız diyorsanız 15, 16, 18 santim arası olması Sizin açınızdan iyi olacaktır. Emeğiniz de boşa gitmesin. Verdiğim ölçülerde genellikle tutuyor. Sağ tarafa geçtim. Yine birinci ipim sağ elimde, parmağım arada. Şöyle alttan geçiriyorum, çıkarıyorum. Yukarı doğru düğüm atıyorum. Mantığı dediğim gibi bu şekilde ilerliyor. İpinizin kalınlığına göre ölçüsü değişebilir. Ben 160 santim dedim ama ipiniz kalındır, daha uzun kesmeniz gerekir. Ya da ipiniz böyle esnemeyen bir iptir, daha kısa kesmeniz gerekir. Bunu bir tane bilek yaptıktan sonra anlayabilirsiniz. Sağ taraftaki iplerimde her ipte iki düğüm olacak şekilde atıyorum. Düğüm tekniğini de gösterdim. Her ipte birer tane alıyorum. Bakın ayrıntılı bir şekilde iplerin sırasını da görüyorsunuz. Parmağım arada, sağdan D yapıyorum. Her ipte iki tane düğüm atıyorum. Ortada buluşan iki ipe de ikişer tane düğüm atıyorum ve V şeklini oluşturuyorum. Bunu dediğim gibi 15-18 santimlik kadar yapın. Bileğinizin ölçüsü kadar uç kısımlara da örgü yapıp bitirelim. Zamanla yaptıkça çok hızlı örmeye başlayacaksınız. Bu bilek modelini bitirdikten sonra mantığını anlattım. 2-3 3 renkli de yapabilirsiniz, 6 renkli de yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bunu bitiriyorum. Bitirdikten sonra üst kısımda düğüm attığım yeri çözüyorum ve makasla keseceğim. Evet, tam işte bu şekilde oldu modelimiz. Şurayı çözüyorum ve orta kısmı makasla kesiyorum. İplerimi eşit bir şekilde dağıtıp saç örgüsü yapıyorum. 6 santimlik bir saç örgüsü oldu. Bir tane ip alıyorum. Bunu düğüm atıyorum. Etrafından böyle çekiştirerek. Sonra makasla kesip çakmakla yakıyorum. Şöyle yaktım ve bitti. Diğer uçta da aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Eşit bir şekilde aldım. Saç örgüsü yaptım. Alttan saçaklardan bir tane ip alıp şöyle bir tane ip alıp etrafında dolayıp düğüm atıyorum. Bitirdikten sonra kenar kısmında kalan ipimi yakıyorum, kesiyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. İşte modelimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Videoyu yeni kamerayla çektiğim için böyle renk patlamaları olmuş. Onu çözeceğim. Umarım sizin gözünüzü çok böyle yormamıştır. Bağlama kısmında bir ucu avucumuzun içine tutuyoruz. Diğer uçla şöyle döndürüyoruz. Yani düğüm atıyoruz. Ve bilekliğimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Aklınıza takılan soruları da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.